Mehmet Bey merhaba.
Merhabalar efendim.
Ben Ceyda, nasıl yardımcı olabilirim?
Ya ben Digitürk kurulum talebinde bulunmuştum.
Evet, bugüne randevusunuz.
Doğrudur. Tekrardan bilgi alabilir miyim? Bu nedir? Nasıl oluyor? Hani Türk Telekom dediniz ama başta.
Evet, şöyle zaten Türk Telekom'un Digitürk'le beraber yapmış olduğu bir kampanya. 24 megabit hızlı sınırsız internet yanında Digitürk paketiyle beraber ilk 2 ay 49 TL ödüyorsunuz. Geri kalan aylar 99 TL bir ödeme yapıyorsunuz. Ekipler ilk önce geliyorlar. Digitürk'ten uydu paketinizi kuruyorlar. Arkasından Türk Telekom ekipleri geliyor, internetinize kurulumunu yapıyorlar.
Anladım. İkisi bir fatura içinde mi?
Evet. İkisi toplam 99 TL. Başka ödeme yapmıyorsunuz.
Bu Türk Telekom'du değil mi?
İnterneti Türk Telekom'un olacak aynen. Uydu paketi Digitürk'ten olacak.
Digitürk geliyor. Digitürk'ü kabul ediyorum. Kurulumu yapılıyor. Doğru mu?
Evet, aynen.
Digitürk ekipleri geldiği zaman benim ne yapmam lazım?
Sadece uydu paketi kursunlar, başka şey yapmanıza gerek yok. İmza atılması gerekiyorsa imza atın.
Yani bu sözleşmesi olacak mı?
Nasıl anlayamadım.
Sözleşmesi olacak mı? Yarın bir sözleşmemiz olur mu?
Şöyle zaten Mehmet Bey, ikisi toplam 99 TL, başka ödeme yapmıyorsunuz. 12 aylık. İnterneti istediğiniz zaman iptal etme hakkınız var. Eğer beğenmezseniz iptal edebiliyorsunuz.
Tamam da taahhüt imzalıyoruz yani 12 ay herhalde bir taahhütü var.
Ama Evet, 12 aylık sabit 99 TL.
Anladım. Yani Digitürk geliyor, Digitürk kuruluyor, Digitürk kurulduktan sonra Digitürk mi internet mi gelecek?
Evet. Evet, aynen öyle, aynen öyle, doğrudur.
Anladım. Kaç gün içinde Türknet'ten geliyorlar?
Beyefendi bugün uydu paketi kurulacak, tamam mı? Bugün kurulunca yarın filan da interneti yönlendiririm. Yarın da internetin kurulumu yapılır.
Siz mi yönlendiriyorsunuz?
Ben yönlendireceğim tabii ki de Mehmet Bey, Türk Telekom'u arıyorum ya size zaten. Uydu paketi kurulsun, ben interneti yönlendireceğim, ekipler gelip kuracak, tamam mıdır?
Anladım. Anladım. Bir şey daha sorayım şimdi size. Bu Türk Telekom dediniz ya.
Evet, aynen.
Şimdi bu Türk Telekom'un TVB'si var. Yani TVB varken neden Digitürk veriyor ki yani? Benim kafamda sorular var. O yüzden soruyorum size.
Türk Telekom'un çünkü Digitürk'le beraber yapmış olduğu bir kampanya olduğu için ikisinin ortak yapmış olduğu bir reklam kampanyası. Siz de o reklam kampanyasından yararlandınız. Yüksek miktar ödememek için boşu boşuna.
Öyle mi?
Evet tabii ki de normalde çünkü Tivibu'yla beraber yönlendirme internet 200 TL'ye geliyordu. Ama Digitürk'le beraber yönlendirince 99 TL ödeme sağlıyorsunuz. Yani sizin yararınıza bu aslında.
Anladım. <clears throat> Peki bir şey söyleyeyim. Ben Digitürk çalışanıydım.
Evet.
Sırf hani bu sizin bu kampanyalar yüzünden ben işten çıktım.
Yani ben şimdi Ya, efendim?
Anlayamadım. Anlayamadım.
Ben Digitürk teknik servisiydim. Alo.
Dinliyorum sizi Mehmet Bey.
Diyorum ki ben Digitürk teknik servisiydim. Sırf hani bu milleti bu şekilde dolandırdığınız için ben işten ayrıldım. Anladınız mı? Hani ben bu sizin kampanyalarınızı ben yapıyordum. Kapattılar. <laughs>